Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Xiaomi'nin Bluetooth dört nokta sıfır destekli kablosuz hoparlörünü inceleyeceğiz. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Aslında firmanın adı Mi olarak değişti fakat birçok editör, birçok insan hala Xiaomi olarak hitap etmeye devam ediyor. O yüzden ben de bu videoda Xiaomi'yi kullanacağım. Ürünümüz Bluetooth dört nokta sıfır destekli. Yani bu da demek oluyor ki düşük enerji tüketimine sahip. Bluetooth iki nokta sıfır ve üç nokta sıfır destekli olsaydı daha fazla enerji harcayacaktı. Bu hem telefonumuz için hem de bu cihaz için geçerli. Yani özellikle telefonun daha düşük enerji tüketimine sahip olması hoş bir şey. Çünkü hani bu cihazı şarj etmek tam sorun değil ama cep telefonuyla iletişimini bile, iletişiminizi bile telefonunuza sağladığınız düşünülürse dört nokta sıfır olması, dört nokta sıfır destekli olması bizim için avantaj. İçerisinde iki bin miliamper pil bulunuyor. iki bin miliamper, evet, cep telefonlarında bile iki bin beş yüz üç bin varken bu cihazın ekranı olmadığı için doğal olarak daha az enerji tüketecek. iki bin miliamper yeterli gibi görünüyor. Zaten üretici firmada on iki saat pil ömrü biçmiş. Yani on iki saat boyunca kesintisiz müzik dinleyebilirsiniz demek oluyor. Tabi bu ses seviyesini ne kadar açarsanız o kadar da, e, pil ömrü kısalacak. Bunu da unutmayın. Bu cihazı şarj etmek için kutunun içinden bir tane micro U S B kablosu çıkıyor. Fakat şarj adaptörü çıkmıyor. Ve bu cihazı tam hızla şarj etmek için de bir amper şarj adaptörüne ihtiyacınız var. Bilgisayarın U S B portundan da edebilirsiniz. Fakat U S B iki nokta sıfırlar hatta üç nokta sıfırda en fazla sıfır nokta beş amperle şarj edebiliyor. Yani yarım kat daha hızlı şarj edersiniz bilgisayarınızdan eğer şarj etmek istiyorsanız. Bu tip portatif hoparlörler ne işe yarıyor? Örneğin gürültülü bir ortamdasınız veya küçük, dar bir ortamda olmak yerine büyük, açık havadasınız ve birçok insan var etrafınızda. Laptopunuzun, bilgisayarınızın, cep telefonunuzun hoparlör gücü yetmiyor. Herkes duyamıyor izlediğiniz filmi, dinlediğiniz müziği. O yüzden bu cihazı kablosuz olarak bağlıyorsunuz. Millet bangır bangır duymaya başlıyor. Bu bakımdan oldukça yararlı bir cihaz, bu tip cihazlar. Veya piknik yapacaksınız. Özellikle Türk halkı olarak pikniği çok severiz biliyorsunuz. Piknikle, pikniğe giderken yanınıza bu cihazı alabilirsiniz. Buzdolabınıza aldığınız gibi, piknik tüpünüzü aldığınız gibi bu cihazı da çantanıza atabilirsiniz veya arabanıza atabilirsiniz. Xiaomi ürünlerinin en önemli özelliği uygun fiyatlı olması. Bu ürünü de DealExtreme, AliExpress, Banggood nokta com gibi sitelerden yirmi beş dolar karşılığında ücretsiz shipping tabii ki satın alabilirsiniz. Örneğin birçok insan, abim de dahil olmak üzere, E, filmleri, dizileri laptopunda izliyor. Yani laptopunda hoparlör gücü haliyle yetersiz veya yeteri kadar bas veremiyor. O yüzden bu cihazı Bluetooth dört nokta sıfır destekli bir laptopa veya destekli değilse bile ayrıca bir adaptör alabilirsiniz laptop için. Bağlayıp dizi, film izlemeye daha keyifli bir şekilde devam edebilirsiniz.
Listen to me. When I say I want you to retract the flaps, retract the gear, trim us nose down, okay? But everything's gonna be opposite, so make sure you trim us nose down.
Hey, trim down, what are you gonna do?
Margaret, Yeah. When I tell you I want you to push these forward, full power, full throttle, can you do that? Yeah.
Okay. Wait, wait, sir, what are we doing?
Okay, when I tell you,
Why would I trim down?
we're gonna roll it, okay?
What, what do you mean, roll it?
Gotta do something to stop this dive. Margaret, what's your son's name?
Trevor.
Say, I love you, Trevor. The black box, say, I love you, Trevor.
What? I love you, Trevor. You were a good boy. Mommy loves you.
Okay, here we go. I've got control.
Ürünün dış özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Üzeri tamamen delikli bir yapıya sahip. Ses buradan çıkıyor. Hemen bir parlak bir krom çerçevesi var. Aşağısında Mi logosu var ve tabana bakan yerde ise üç tane buton mevcut. Bunlar cihazı açıp kapama, ses seviyesini kısma ve arttırma. Bu ses seviyesi tuşlarını uzun basarsanız ses seviyesini değiştirir. Fakat kısa basarsanız bir önceki veya bir sonraki şarkıya geçersiniz. Açma kapama tuşuna uzunca basılı tutmanız lazım cihazı açmak veya kapamak için. Bu sırada cihaz cihaza, bir telefona veya tablete veya bilgisayara bağlanırken mavi kırmızı ışık yanıp sönüyor. Eğer bir cihaza bağlanırsa ise bu mavi ışık tamamen kendisini kırmızı ışıktan ayırt edip tamamen mavi ışığa dönüşüyor ve mavi ışık yanıp sönmeye devam ediyor. Ürün almak isteyenlere kesinlikle tavsiye ederim. Ürün zaten Xiaomi ürünlerinden alıştığım üzere fiyatı oldukça uygun. yirmi beş dolar bir fiyatı var. Ürünün ses seviyesi oldukça yüksek. Yoğun, dışarı, dışarıda, kalabalık alanlarda ses seviyesini, sesini rahatlıkla duyabilirsiniz. Onun dışında baslar oldukça yoğun, tizlerin üzerine çıkıyor baslar. Yani film izlerken özellikle laptopta vesaire oldukça keyif alabileceğinizi düşünüyorum. Onun dışında fiyatı zaten oldukça makul olan bir ürünü istediğimiz ve en ucuz bulduğunuz bir mağazadan hemen satın alabilirsiniz. Şu an ben yirmi beş dolardan aldım ama kampanya oluyor. yirmi dolara, on sekiz dolara da düştüğü oluyor. O yüzden Çin kökenli siteleri takip etmenizi öneririm.